Evet arkadaşlar, G L L Golden Ticket hakkında sizi bilgilendireceğim. Yayında yapmış olduğum e, bilgilendirmenin çok e, verimli ve düzgün olmadığını, görüntü kalitesinin düzgün olmadığını düşündüm. Bu yüzden de bir YouTube'a özel olarak çekmek istedim. Şimdi e, G L L Golden Ticket bildiğiniz üzere yeni bir event. Daha önceden e, kazanmış olduğumuz maçlarda beş dolar ya da daha önceki ilk event'e baktığımız zaman on dolar gibi paralar kazanıyorduk. Hatta premium hesabınız varsa bunları iki katı kadar alabiliyordunuz. Ee, şimdi bununla ilgili olarak yeni bir event geldi. Herkesin kafasında soru işareti var. Nasıl para kazanacağız? Ee, ve Golden Ticket tam olarak ne işe yarıyor? Şimdi ben bundan bahsedeyim. Golden Ticket'lar sizin e, oynamış olduğunuz solo, duo ya da squad e, maçlarında final oynayabilmenize yarayan biletler. E, bu maçlara girebilmeniz için sizden Golden Ticket isteyecek. E, ne kadar Golden Ticket'ınız varsa o kadar çok final maçında para ödülü için oynayabileceksiniz. Bunda tarihleri belli. E, az çok. E, ama açıklanan tarihlerde biraz kayma olabilir. Çünkü e, bugün solo ve e, squad e, aktif değil. Sadece duo oynayabiliyoruz. Belki ilerleyen saatlerde onlar da aktif olabilir. Şimdi çok fazla uzatmadan geçelim. Hemen G L L e, Golden Ticket hakkında bilgilendirmeye. E, her final iki yüz dolar. E, solo, squad ve duo'da e, onar maç oynanacak. Yani toplamda e, her etkinliğin genelinde otuz maç oynanmış olacak ve bu otuz maçın hepsinde de iki yüz dolar ödül havuzu var. Yani solonun on maçında iki yüz dolar ödül havuzu var. Ee, şeyinde on dolar, e, şey iki yüz dolar ödül havuzu var duo'da ve squad'da da aynı şekilde. Şimdi gelelim e, biletleri nasıl kazanabileceğinize. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Solo'da oynamış olduğunuz ve kazanmış olduğunuz e, ya da duo'da oynayıp kazanmış olduğunuz biletler bir başka e, kategoride işe yaramıyor. Yani solo'da kazanmış olduklarınızda solo, duo'da kazanmış olduklarınızda duo'da oy-, oynayabilirsiniz. E, şimdi bunlarda şöyle bir değişiklik yapmışlar. Eğer solo oynadığınızda üçüncü olursanız size bronze ticket veriyor. E, ikinci olursanız silver veriyor. Birinci olursanız da golden veriyor. Şimdi golden'lar direkt tek seferlik kullanımlık e, biletleriniz. Eğer iki tane silver bilet kazanırsanız, e, iki tane silver sizin bir tane golden biletiniz edecek. E, sistemde iki silver'ınızı otomatik olarak bir tane golden bilete çevirecek. Eğer bronz kazanırsanız üç tane bronz biletinizi sizin bir tane golden ticket kazanmanıza sebebiyet verecek. Yani e, solonun böyle bir avantajı var. E, ama ne kadar çok oynarsanız, e, ne kadar çok bilet kazanırsınız o kadar iyi diyebilirim. Duo'da şöyle bir şey var. Duo'da da yine golden aynı şekilde bir tek kullanımlık. E, silver kazanırsanız iki tane silver kazanmanız gerekiyor. iki silver de bir golden yapıyor. Squad'da böyle bir şey yapmamışlar. Squad'da sadece birinci olmanız gerekiyor. Eğer birinci olursanız finalde para ödülü için oynayabilirsiniz. Eğer Squad'da ne kadar çok bilet kazanırsanız o kadar finalinde e, takımınızla beraber oynayabilme ihtimaliniz var. E, Duo'da da üçüncülüğe bir şey vermiyor. E, bunlar tek kullanımlık biletler. Tek bir giriş hakkınız olacak bunlarla ilgili olarak ve en fazla on tane bilet biriktirebilirsiniz. Yani on tane golden biletiniz varsa on birinciyi kazanamıyorsunuz. Bunu başta söyleyeyim. Ee, bir de şöyle bir şey var. Eğer premium hesabınız varsa ve ikinci olduysanız e, silver biletleriniz otomatik olarak golden oluyor. Ya bu yüzden üç aylık bedava kullanım süresi aldıysanız premiumlarınızda bu yine burada işe yarayacak. Şimdi schedule'a bakalım. Yani tarih şeylerine bakalım. Ee, bugün açıldı bildiğiniz üzere ayın on sekizinde. Ee, Duo Phase on sekiz ile yirmi ikisi arasında ve yirmi üçünde finali oynanacak. Bu birinci etap için geçerli. İkinci etabı da hemen finalle birlikte finalin olduğu gün başlayıp e, yirmi altısına kadar sürecek. yirmi yedisinde de ikinci etabın finali oynanacakmış. Squad on sekiz ile yirmi beş arasında diyor. yirmi altısında finali oynanacakmış. Solo on sekiz yirmi yedi diyor. yirmi sekizinde finali oynanacakmış. Ama Squad ve Solo şu anda aktif değil. Sadece Duo aktif. Bununla ilgili olarak bir e, bilgilendirme yapmalılar. Hemen şöyle bir para ödülüne geçelim. Para ödülünde de e, Solo'da birinciye yüz dolar, ikinciye altmış dolar, üçüncüye kırk dolar veriyor. Duo'da birinciye yüz yirmi dolar, ikinciye seksen dolar ve üçüncüye de şey, e, üçüncüye ödül vermiyor. Squad'da da birinciye sadece iki yüz dolar veriyor, veriliyor. Yani iki yüz doları e, böleceksiniz abi. Dörde bölüyorsunuz. Kişi başı elli dolar para kazanmış oluyorsunuz squad için. <coughs> Şimdi şöyle bir durum daha var. Eğer premium hesabınız varsa gerçekten C L L Premium'ları bayağı e, destekliyor bu konuda. Premium hesabınız varsa kazanmış olduğunuz ödülün yüzde ellisinin daha fazlasını kazanıyorsunuz. Yani e, solodasınız. yüz dolar ödül kazandınız. Üstüne üstelik bir de premiumsunuz. Size elli dolar daha verecek. Yani kazanmış olduğunuz ödülün yarısından size biraz yarısını da verecek. O yüzden güzel bir olay. Ee, eğer üç arkadaşınıza solo verirseniz ne diyor burada? Affiliate bonus diyor. üç arkadaşınıza solo golden ticket verirseniz diyor. Ama şey, hı. üç arkadaşınızı davet ederseniz solo golden ticket kazanacaksınız diyor. Ama daha fazla detay vermemişler. O da gelecekmiş. Ee, burada zaten sıkça sorulan sorularda Golden Ticket'ın tam olarak ne işe yaradığını söylüyor. Golden Ticket e, yeni eventte kullanabilmeniz, yani Golden Ticket şey diyor. E, G L L'in yeni eventi diyor. Sınırlı eventlerinden bir tanesi diyor. E, bir hafta sürecekmiş ve hafta, her hafta sonunda da size şey veriyor. Para ödülü veriyor. İşte nasıl kazanabileceğinizden bahsediyor. Siteye üye olun. Play tuşuna basın. Oradan Golden Event'e tıklayın. E, solo, duo ya da squad'ı seçin. Sonra Queue'ya girin. Sonra bekleyin. Partiniz kurulsun. Yeterli oyuncu geldiği zaman diyor. Lobiniz kurulsun diyor. E, P U B G client'ından verilen bilgilerde server'a gireceksiniz diyor. Sonra maç başlayacak, kazanacaksınız diyor falan filan diyor işte. Onun haricinde başka burada sizi böyle bilgilendirebileceğim ve detaylı verebileceğim bir şey yok. Ee, sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. Benim de kafama takılan ve e, sizin de merakla beklediğiniz, yani soracağınız konulardan bir tanesidir muhtemelen. Yani eğer duo oynadınız diyelim ve atıyorum ben duoyu Yaga ile oynadım. Takım arkadaşım Yaga ile oynadım. Onunla bilet kazandık. Ama ben finale Zertis'le beraber girmek istiyorum. Eğer yani böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ee, kazandığımız kişiyle mi girmemiz gerekiyor? Yoksa e, sadece bileti olan biriyle mi girebiliyoruz? Bunun hakkında bir fikrim yok. Squad'da da aynı şekilde. Bu biraz karışık. Bununla ilgili detay vermemişler. Öğrenirsem de e, zaten yorumların altına bir yere e, yazarım. Konuyla ilgili olarak bilgilendirme yaparım. Bu kadar da teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın bak. Bu kadar uğraşıyorum. E, lütfen abi biraz destek. Biraz destek abi. Hadi bye bye. Görüşürüz. Ha bu arada maçlarda başarılar diliyorum.